Rap değil mi? Hamza deli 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 Pınar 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 Pınar.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Erzurum. Ankara.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sen de Almancıymışsın ha?
Ee, öyle, öyle.
Neresinden?
Şey, e, Freiburg.
Freiburg yani.
Hı hı.
Benim halaoğlu oturuyor orada. Ne tarafından?
Pardon ya. Biz sonra konuşalım. Benim bir telefon etmem lazım. Ya arkadaşlar. Burada ankesörlü telefon nereden bulabilirim?
Merhaba sarı çizmeli Mehmet Ağa. Abi insan bir selam verir.
Kusura bakma ya, Selami ben.
Sen ona bakma babacan. Bizim Vedat fırlamadır biraz. Telefon alay binasının girişinde.
Eyvallah. Tamam. Tamam abicim. Sorun? Yok yok, bir sorun çıkmadı şimdiye kadar. Vallahi geçti bir kaldı yirmi yedi gün. Ya, abicim şey, ben şeyi soracaktım da, bankaya para yatırdın değil mi? Evet abicim, ha tamam, tamam ama ne olursun yarın unutma ne olur. Tamam, evdekiler para bekler. Hadi saygılar, saygılar.
Aferin asker. Bakıyorum gelmeden çalışmışsın.
Şey, şey, kom şey komutanım. Eniştem astsubaydı da oradan biliyorum komutanım.
Biz daha önceden karşılaştık mı?
Bilmiyorum komutanım. Daha evvel Almanya'ya gelmiş miydiniz?
Hayır. Ya seni gözüm bir yerden ısırıyor ama... Nereden? Adın ne senin?
Selami. Komutanım.
Neyse. Karıştırıyorum herhalde. İyi akşamlar.
Sağ olun komutanım.
Gel.
Emredin komutanım.
Şu Selami adındaki bedellinin dosyasını getir Seyfe.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu Levent? Bir sorun mu var?
Yok komutanım. Sadece yeni gelen askerlerden birini daha önceden tanıdığıma eminim.
Ee?
E'si bir kere gördüğüm yüzü unutmam. Bir yerden tanıyorum ama nereden çıkartamıyorum.
Yok abicim. Ya bugün para yatar yatmaz uzuyorum ben. He? Abi nereden bileyim ben eski komutanımın burada görev yaptığını? Ya ne olursa olsun Selami'ye beni ilgilendirmez. Tohumuna paramı saydım ben Almancının. Hadi ben uzuyorum bu gece. Tamam. Tamam kapatmam lazım hadi.
Sen hala giyinmedin mi?
Geç çıkacağım komutanım. Şu bedellerin dosyalarına falan bakmam lazım. Ayrıca eğitim raporlarına da bir göz atacağım.
Bence sen bu adama taktın.
Kime?
Ee, adını hatırlayamadım. Şu bir yerden tanıyorum dediğin adam var ya.
Ha Selami. Yok unuttum bile onu ya.
Selami. E niye dosyası açık önünde o zaman?
Taktım vallahi komutanım. Düşün düşün kafayı yiyeceğim.
E peki, <laughs> sana iyi eğlenceler o zaman.
Sağ olun komutanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Vallahi tutturmuş çocuk ha. Kaçacağım da kaçacağım diyor.
Aman be abi. Abi hepimiz söylenmiyor muyuz? Kaçacağım, kurtulacağım, bunaldım diye ya. Dur be abi daha ilk günleri.
Ulan ya kaçar da askerliğini yakarsa? Yazık değil mi be? Gencecik çocuk.
Aman iyi tamam git koş kurtar o zaman.
Ya ne diye kaçacakmış salak? Zaten yirmi sekiz gün askerlik yapacaklar. Sen olsan kaçar mısın? Sen kaçarsın.
Kesme kes. Lan adama bak ya. Yap işte askerliğini yirmi sekiz gün paşa paşa. Eşek.
Abi sen şapı fazla kaçırdın galiba bugün. Bir acayipleştin ha. Kendin kaç on sefer yirmi sefer.
Abartma lan. Dokuz sıfır. Nedir?
Neyse işte. Sonra da başkalarına akıl vermeye kalk.
E aklı başına yeni geldi de ondan.
Heh.
Vallahi doğru söylüyorsun Tosunum. Ha bizi yola sokan kimse olmadı. Bari başkaları yanmasın be.
Ve Hamzacık başını önüne eğip ağır ağır merdivenlerden aşağı iner.
Dalga geçme lan cacık. Şımarma.
Tuncay. Onbaşı Tuncay. Ferhat o... Onbaşı Ferhat Tuncay. Tabii ya.
Uyuma, uyuma! Kalkın! Kalkın! Seyfi nerede?
Ee, nöbetçi çavuşu komutanım.
Peki diğerleri nerede?
Komutanım Ferit Revir de e, Gökhan nöbetçi onbaşı, Tosun da nöbetçi komutanım.
Hamza?
Komutanım yeni gelenlerden iki kişi de eksiktir.
İçlerinden biri de Selami değil mi? Nerede bu adamlar? Cemal, yanına Vedat'ı al git Seyfi'yi bul. Hemen Kerim Asteğmen'i uyandırsın.
Emredersiniz komutanım. Ee beyler, ne olur bile gece vakti be ya.
Şşt! Hamza abi firar edecek demişti. Haklı çıktı galiba lan. Uy.
Alın şunu yanımdan.
Komutanım iyi güzel söylüyorsunuz da adam uyur gezer. Hayır uyanırsa çıldırır.
Yaktım. İkinizi de yaktım. Ekliyorum listeye.
Dur babacan, yapma gözünü seveyim.
Sana ne be, sana ne? Git buradan!
Olmaz babacan. Bak yirmi sekiz günlük askersin. Yap da bitir paşa paşa. Sonra çok üzülürsün.
Bak birader, durum başka. Ben başkasının yerine buraya geldim ve yakalanırsam kabak gibi oyarlar.
Nasılmış o iş bakayım?
Sen de amma sordun ha. Ya parayla başkasının yerine geldim ben buraya. Adamın işi gücü vardı gelemedi. E benim de ihtiyacım var, tamam mı?
İyi de bu sahtekarlık kardeş. Adam gibi sözünü tut o zaman. Madem geldin, kal, yap yarın askerliği.
Yapamaz. O askerliğini zaten yirmi ikinci Hudut bölüğünde onbaşı olarak yaptı. Öyle değil mi Ferhat?
Evet. Komutanım.
O zaman da sahtekarlık peşindeydin. Yok annem ölmüş, yok ayağım acıyor. O kadar gözüme batmasaydın belki şimdi seni hatırlayamazdım.
Dur! Sakın bir adım daha atayım deme Ferhat!
Komutanım.
Bu asker firar etmeye kalkıştı Seyfi. Hamza da şahit. Gerekli belgeleri düzenleyip ikimizin de ifadesini alacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi, öbür askeri buldunuz mu?
Bulduk komutanım.
O da mı firariymiş?
Ee, yok. Şey, firari değilmiş komutanım. Uyur gezermiş.
Ne?
Ne?
Hmm.
Hmm.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. Sol, sol.